Saygıdeğer Devlet Başkanımız Cuma günü Burhaniye'de cami açılışında bir mesaj verdi. Bir müjde verdi. Kirazlıtepe'ye verilen hakların tamamını bütün mahallelere vereceğiz. Evet, bu Üsküdar'ın on altı mahallesini sevince boğmuştur. Sevgili kardeşlerim, Kirazlıtepe'ye ne oran verildi? Kirazlıtepe'ye verilen oran şu. Vatandaşın yüz metrekare tapusu var, on tane dairesi var. on tane dairesi bin metrekare inşaat alanı topluyor. Bunun yedi yüz metrekaresini verdiler. yüz metrekare tapuya da kırk metrekare verdiler. Yani yüz metrekare tapuya insanlar on tane daire yapmışsa yedi tane dairesini aldı. Bu olabilir mi? Olabilir sevgili kardeşlerim. Nasıl olacak? İmar değişikliği olması gerekiyor bunun için. Veya bakanlığımızın yapmış olacağı proje alanlarında Üsküdar'a uygulanan planlar, imar, emsal geçerli olmayacak. Bakanlığımızın vereceği imar geçerli olacak. Bana sorarsanız Üsküdar'ın imar sevdalısı gökdelen de ister. En çok da benim hoşuma gider. Sevgili Kirazlıtepeli kardeşim, sevgili bina sahibi kardeşlerim, sizlere gün doğdu. Ne yapmanız lazım? Hemen hiç durmadan pazartesiden itibaren Üsküdar Belediye Başkanımıza müracaat edelim. Devlet Başkanımızın bize sunduğu bu imkanlardan yararlanmak için mutlaka müracaat edin.